P H eşittir on üç olan kalsiyum hidroksit çözeltisi P H eşittir bir olan yüz mililitre hidroklorik asit çözeltisine ilave ediliyor. Dönüm noktasında P H yedi oluyor. Buna göre eklenen bazın hacmi kaç litredir? P H on üç baz çözeltisi olduğu için P O H'ı birdir ve hidroksil iyonları konsantrasyonu on üzeri eksi bir molar olan bir çözeltidir diyebiliriz. Hidroksil iyonlarının mol sayısını bularak oradan hacmine geçiş yapacağız. Ee, bunu çözmek için bir de asit çözeltisine bakalım. Asit çözeltisi için P H eşittir bir demiş. Bu demek olur ki hidrojen iyonları konsantrasyonları on üzeri eksi bir molar, yani sıfır virgül bir molardır. Eklenen bazın hacmi sıfır virgül bir litre. Öyleyse buradan hidrojen iyonları mol sayısını buluruz. P H eşittir yedi olabilmesi için buradaki hidrojen iyonu sayısı bazdan gelen O H iyonu mol sayısına eşit olacaktır. E, yapalım işlemleri de görelim açık açık. Hidrojen iyonu sıfır virgül sıfır bir mol olduğunda nötrleşme gerçekleşiyorsa O H iyonlarının da sıfır virgül sıfır bir mol olduğunu biliyoruz demektir. O H konsantrasyonu sıfır virgül bir, O H iyonlarının mol sayısı sıfır virgül sıfır bir, hacmi de yine sıfır virgül bir litre olacak. Soruda litre sorduğu için burada bırakabiliriz ama genellikle e, çözeltilerden biri mililitre verildiğinde diğeri de mililitre sorulabilir. Oradan da binle genişletirip e, tam nötrleşme ya da P H eşittir yedi noktasında hacim baz için yüz mililitre olmalıdır diyebiliriz.